Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir tane güncelleme geldi. Ve gördüğünüz gibi buraya bir tane, pardon <laughs> ya hayır. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi şurada bankanın arkasına bir restoran eklendi. Evet, aslında bu güncelleme daha önceden geldi. Yani böyle 5 gün önce ya da öyle bir şey arkadaşlar yani. Ama bildiğiniz gibi ben hileli oynadığım için birazcık geç geldi güncelleme. Yani evet, şimdi yani demek istediğim başlayalım ve iki katlıymış bu arada. Şimdi birinci katından başlayalım arkadaşlar. Hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burası bu şekilde, Allah. Evet, bu şekilde bir mutfağı var arkadaşlar. Şimdi çok fazla şeylere dokunmak istemiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi tabii ki de buranın da gizemleri olacak arkadaşlar. Yani yakında bir gizem videosu gelecek. Burada gördüğünüz gibi burada bir ton yeni malzeme var. Yani çok o kadar değil, abarttım birazcık ama mesela burada lazanya var. Hayır kedi. Bir dakika arkadaşlar, şarj kablosuyla oynuyor şu. Bir dakika geliyorum. Tamam arkadaşlar, geldim. Mesela gördüğünüz gibi acı biber var, mantar var. Yani evet, bu şekilde bir de şurada gördüğünüz gibi marshmallow var, çok güzel. Bekle. Evet, güzelmiş. Mantarlı pizza var. Yani yeni yemekler geldi gördüğünüz gibi. Değişik değişik etler. Acı biberli pizza filan. Baya güzel olmuş. Bu şekilde bir tane de dolap var. Ha, böyle. Hayır. Çöp şeylerine <laughs> basmıyoruz arkadaşlar. Çünkü içinden ne çıkacağı belli değil. Şimdi arkadaşlar yani ikinci kata gidelim. Böyle bir şey olmuş. İkinci kata çıkınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada şuradaki yukarıda bir dakika dur. Şu neymiş? Şu yukarıda gördüğünüz. Şuradaki hamster çok tatlış bakıyor bu arada. Yani evet. Burası böyle daha çok tatlı yeri gibi değil mi? Bunlar ışıkmış. Bu da ışığı ayarlatıyor. Ayarlıyoruz. Çikolata şelalesi var. Bekle, bu ne işe yarıyor peki?
Böyle çikolata kaplandı. Bu güzelmiş. Bu özelliği sevdim. Şu an piyanoya basıyorum. Bunun olacağını beklemiyordum. Buradan da bekle dur. Bu şekilde şeyler var yani arkadaşlar. Burası giriş sanırım. Evet, burası giriş. Bu şekilde burada giyinme yerleri. Burada da tuvalet var. Burası giyinme yeri değil mi? Evet. Bu taraftan ne varmış bakalım bir. Hem burada şey vardı. Burada da böyle özel bir yer var. Böyle sanki görüşmeler için. Yok, <laughs> özel toplantı da denilmez. Yani arkadaşlar özel bir yere benziyor değil mi? Yani evet. Bu şekilde böyle bir yüzüğümüz var burada. Evet. Sonrasında şu şekilde bir <laughs> ne denir buna? Havuç suyu gibi bir şey var. Ve oh, hayır. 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 Bunu görmemiş gibi sayalım arkadaşlar. Bu neymiş bakalım. Pembe bir içecek. O zaman arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu video o kadar da uzun olmadı diye şimdi arkadaşlar gizemleri de aynı videoda göstereceğim. <clears throat> Yani uzun olmadı derken çok bir şey gösteremedim. O yüzden şimdi gizemlerini de göstereyim dedim. İlk olarak burası birinci kat arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar umarım sesleri duymuyorsunuzdur. Kedim evet. Neyse bakalım, bir dakika dur, burada ne var onu merak ettim. <gasps> Gördüğünüz gibi buradan bir penguen çıktı arkadaşlar. Bunu gerçekten ben de bilmiyordum şu an şans eseri. Ve bunlar ne? He şey, anladım. Tamam. Burada bir penguenimiz var. Bu penguene birazcık marshmallow yedirelim de doysun bari bir. Şimdi arkadaşlar asıl göstereceğimiz şey. Nereye gitti o çanta? Ha, burada. <laughs> Şimdi mesela şuradan normal bir tane bir karakter alalım şimdi. Şu karakteri alalım. Şimdi arkadaşlar <laughs> iki tane gözlük takıyor. Buradan bu şekilde bir tane tornavida, bir tane bundan çıktı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu tarafa doğru bir gidelim. Şimdi bu tarafta hatırlayacağınız gibi bu arada şuradan da bir köpek mamasını alabilirsiniz bedavaya. <laughs> Ve burada da sosis var. Yok. Sosis. Şimdi ise arkadaşlar. <clears throat> Ay. Hayır ya. Neyse arkadaşlar <laughs> orada kalsın. Şuradan bir bardağı çektiğimizde bir tuğla böyle öne doğru çıkmış gözüküyor değil mi? Ya bir dakika, bir susar mısın müzik? Evet, şimdi daha iyi. Sonrasında arkadaşlar burada tabakları çekmenize bile gerek yok. Şu şekilde gördüğünüz gibi buradan bir tane daha tuğla çıkmış. Ve son olarak buradan bir tane daha çıkmış. Bunu da basarsak karşınızda şef mi denir? Bir tane daha crumpet çıktı yani arkadaşlar. Evet, bu arada crumpet avcılarını gerçekten yakında çekeceğim arkadaşlar. Güncelleme yakın diye bari çekmeyeyim. Güncellemeden sonra yapayım dedim. <laughs> Yani evet. O yüzden çekmemiştim. Her neyse şimdi devam edeyim. Arkadaşlar bu Crumpet'a da yemek yedirelim ve bir keyfi yerine gelsin. Asıl keyfimi yerine ne getirir biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin abone olup videolarımıza like atmanız. Evet arkadaşlar, şu an Crumpet gerçekten çok doğru konuştu. Şimdi yani arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Şimdi ise böyle videoyu bitiriyormuş gibi oldu ama hayır, daha devam ediyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çöp şeyleri vardı. Ama buradan bir tane balık kılçığı çıktı. <laughs> Evet. Balık kılçığı çıkıyor. Bunun arkasında ise gizli bir kağıt saklı arkadaşlar. Bu kağıtta bu şekilde 462 yazıyor. Peki 462 ne demek? Şimdi arkadaşlar bunun için gidiyoruz. Bu işime yarayacak mı bilmiyorum ama yine de bir alalım biz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci kata gidiyoruz. İkinci kata basalım ve orada görüşürüz. Şimdi arkadaşlar geldim. Bu kod ne işimize yarayacak? Şimdi değil, birazdan bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu gözlük bayağı havalıymış, kalsın. İlk olarak küçük bir gizemden başlayalım. İlk gizem şu olsun hadi. Burada gördüğünüz gibi paralar var. Bunları alıp zengin olabilirsiniz diyecektim ki sadece 2 tane varmış. Başka bir zaman. Başka bir zaman <laughs> nereden çıktı ya? <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi bu köpeği çektiğimizde arkasından altın bir kaka çıkıyor.
Evet. Birazdan bununla ilgili bir şey yapacağız arkadaşlar. Neyse gidelim. Sonrasında ise şimdi pardon hayır hayır. Bundan da küçük bir gizem daha var. Şurada bunu gördüğünüz gibi zaten yanlışlıkla çekmiştim demin. O yüzden kapımız çıkmıştı. Burada bir faremiz var. Faremiz bize bir tane bardak getiriyor. Bir çilek ikram ediyor. Ve peyniri kendi yiyor. Ve bardağımız da bitmiş. Bunu al sen. Bay bay. Git. Hadi git. Gitti. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu tarafa gidersek artık kodun zamanı gelsin diyorsunuz değil mi? Evet, bunu da içelim. Hadi iç. İç. Ben de sonsuz mu bu dedim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bunu buradan çektik. Tamam. Şimdi bunu buradaki yani <laughs> buradaki sayıları buraya giriyoruz. Yani burayı 4 yapıyoruz. Burayı 6, burayı da 2 yapıyoruz ve burası açılıyor. Buradan 2 tane altınlı bardak çıkıyor. Bir tane tabak ve tabağın arkasından da bize mor bir elmas çıkıyor. Çok güzel. Ve buradan da elmas, pardon <laughs> elmas nereden çıktı? Altın çatal bıçak seti çıkıyor. Peki bunu bozarsak, bir tanesini bile bozarsak direkt kapanıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar. Evet, yemeğinizde bu var. Yiyebilirsiniz. Yani evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bildirim tuşuna da basmayı unutmayın lütfen. Yani başka video görüşmek üzere. Bay bay.